Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda top lane'de Fizz oynayacağız. Fizz'e bir değişiklik geldi arkadaşlar. Gelen değişiklikleri de sizlere bahsedeceğim. Ben de top lane'de bir A D Fizz yapayım dedim. Böyle saldırı hızlı Fizz muhabbetini yapacağız. Sizlerle tartışacağız. Güzel bir video olacak. Fizz'e şöyle bir değişiklik geldi. Pasifinden artık şampiyonlardan sekiz artı biraz A P N oranla e, hasar az alıyorsun. Düz vuruş hasarı ama düz vuruş hasarlarından. Artı W'su bufflandı arkadaşlar. Ultisi de birazcık nerflendi. E W bufflanır. Düz vuruşlara böyle buff gelirse düz vuruştan korumalara. E bu Fizz'i de arkadaşlar oynarlar tabii ki. Karşımızda Gwen var bakalım. Güzel bir build yapacağım ve bayağı beğeneceğinize eminim. Ben top lane Fizz oynadığımı hatırlamıyorum hiç böyle A D falan. Yani beraber test etmiş olacağız. Aynı zamanda haydi bakalım. Bu arada videoya başlamadan önce iki saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Haydi herkese keyifli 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 seyirler. Herhalde bu çocuk E açtı arkadaşlar. Şöyle bir vurdum. Bir tane daha vurursam bu takası garanti ben kazandım. Orada adam minyonlara vururken ben adamı vururum. Videoya başlamadan önce düşündüğüm şey şuydu. Acaba Divine mı kassam? İlah sindiren. Seni, seni keserim. Level atladığım an seni kesiyorum bu arada. Birazcık bekleyeyim adamı. Bay bay. Sen nereye flash atıyorsun? Sana oğlum ignite bıraktım ben. Görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Bu arada yenilikler daha yeni güncel geldi. Bizim sunucumuzda değil, P B'ye daha hemen geldi. O yüzden ben de direkt çekmeye başladım videoyu. Dediğim gibi üçlü kuvvet mi alsam, ilaç sindiren mi alsam onu düşünüyorum. Ama ilk eşyam mahvolmuş kralın kılıcını alacaktım ki ta ki karşı top ve jungle A P görene kadar. Şimdi aklın sonu almayı düşünüyorum. Ananı avradını. Bye bye. Bye bye kardeşim. Hadi teleportla geri gelelim. Tamamdır. Şöyle bir iki eşya aldım. Hatta büyü direnci alırsam ağır ayıp etmiş oluruz adama. Büyü direnci falan almıyorum abi. Geldim. Lan Mordekaiser ne yapıyor lan aşağıda? Bu arada size ürünleri söylemedim. Saldırıya devam girdim. Sağ taraftan da şöyle detaylı göstereyim. Pratik zeka aldım. Zafer girebilir. Buradan saldırı hızı aldım. Sağ taraftan da ayakkabıyla peksimet çektik. W fullleyeceğiz. Direkt keserim üstüne Q atarsam. Direkt ölür yani, çok güçlü şu an. Biz W hasarı inanılmaz. Şimdi arkadaşlar burada bu minyonları son vuruş atıyorum. Gwen'in yaklaşmasın diye. Zaten onda teleportu yok büyük ihtimalle. Flash'ı da yok. Yaklaşamadığı için o minyon kaçırıyor. Ee, yaklaşırsa da keseriz. Ha, pot bastı. Şöyle mini bir takas. Şunu da vurayım ama eyvallah. Aga be, oynarken Barışcan aklıma geliyor. K F C Hitbox.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
İsterim seni yanımda. Olsan keşke bu gece ananı avradını. K F C Hitbox dedim. Adama tek attık lan, ne oluyor? W'ye aa üç seviye vermişim W'ye. Çok fena vurdu bu arada W. W'ye gerçekten buff geldi ve hissettirdiğini söyleyebilirim bu arada. Güzelmiş. Bana hiçbir şey olmaz aga. Ping atmayın. Bana kimse gelip kesemez beni. Onunu al.
Bekle senin.
Bir dodge'u yedin. İkinci dodge.
Lan level atlasam. Aa, level atlasam yaşayacaktım. Al onu da be. Videolar umarım keyifli gidiyordur. Arada editli arada editsiz takılıyoruz sizlerle. Ee, videolara on bin like sınırını çekelim. Bu arada sizden gelenler serisi videosu da gelecek, aklınızda olsun. Aklıma video fikirleri olarak da bir Gangplank videosu yapmak var. İki şu an aklıma başka kalmadı, bilmiyorum. Ama K F C Hitbox'ı çok özledim. Lütfen geri gel. Ne olur. Ne olur K F C geri gel. Bak adamı senin için keseceğim. Lütfen geri gel. Barışcan. O adam ölmüyor lan. Oğlum alırım herhalde. Tak. Ha! Barışcan. Tam kaçtım. Niye bağırdım anlamadım. Tak. Kardeşimsin. Bu ne oğlum ya? Oğlum bu adam bayılttı beni ya. Morde. I will punish you if you come again. Bir daha gelirsen ağzının içine tükürürüm dedim arkadaşlar. Devam ki. Pompake. Bu benim fizz skin'i de arkadaşlar Teemo'ya benziyor ya. Teemo'yu da ne kadar nefret ederim bilirsiniz yani. Aa geliyorum. Geliyorum. Ananı tut lan. Geç içinden. Tamam. Çüş. Ah vurabildim. Kaçabileceğim mi? Aha. Kaç lütfen kaç. Sen haklıyorsun. Adamlarla dalga geçiyoruz üstad. Aa geldim. Aa, helal be. Oğlum ne oyaladık lan adamları. Evet arkadaşlar şimdi aklın sonu aldık. Çıkıyoruz yola. Ya pırıltıyı aldım. Üçlü kuvvet almak istiyorum. Ama hani Divine'la çok daha güçlü olabilir diye düşünüyorum. Ama biz sürekli düz vuruş vurmaya devam edeceğimiz için üçlü kuvvet alacağım. Ama Divine de güzel olur. Üçlü alalım yine de. Böyle aşırı tank yok karşıda bir de. Geldim şu güveni kesmek istiyorum sadece. Oğlum aklın sonu oldum. bir otuz iki saldırısıyla ne güzel vuruyor be Çar. Güven seni denemek istiyorum kardeşim. Bu arada Morde yine burada ya. Morde seni keseceğim kardeşim. Morde ölmüyor lan. Çıktım ben buradan. Bu adamlarla uğraşamayacağım. Morde iki versus bir attırıyor bana koridoru. Ezolara bak ya. Böyle cooldown bekleyeceğim birazcık. Geldi mi? Kaçtım abi. Lan nerede? Morde nerede? Lan Morde kaçtı. Base attı adam. What? Tak kafanda kardeşim. Allah. Benim kafamdaymış.
Ya sıktınız beni ya. Beni harbi sıktın kardeşim. Aa! <laughs> Oğlum çok korktum lan öleceğim diye. Arkadaşlar ayakkabımı Ninja Tabi'den yana tercih ettim. Bunun sayesinde daha az hasar yiyeceğiz. Eskiden bu düz vuruş hasarıydı. Şimdi genel olarak hasarları azalttığı için aldım. Çok hasar yiyorum ya. Şimdi Zed Samira da var, o yüzden bunu aldım. Fizz broken diyor. sıfır A P'm var ama iki yüz A P gibi vuruyorsun diyor sanırım. Sana böyle küçük bir takastan hayvan gibi hasar vurduk. Bu arada üçlü kuvvet bittiğinde merak ediyorum. Üzerine de alacağım bir sürü eşya var daha. Water alacağım. Başka şeyler alacağız. Tadım yapacağız. Onunu satayım. Tamam kaçtım. Hiç sıkıntı yok. Sen ne yapıyorsun lan? Ye bunu. Aa, galiba girmem gerekiyor. Ne? Bay bay. Oğlum nasıl lan? Hayvan gibi vurdum bu arada. Şimdi çok daha güzel oynayacağım. Bu kuleyi bir alalım artık. Oğlum kaç vuruyor lan bu W? Bir şey diyeceğim. Bu adam nasıl on ikinci seviye, ben onu anlamadım. Çüş. Neyse aldık. Yani genel olarak Fizz'i test ediyoruz arkadaşlar. Yani düz vuruşları nasıl, bu build'le beraber nasıl oluyor? Tabii bu P B sunucusundayız. Geldiğinde tekrar denersiniz. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Fizz top lane her zaman oynanıyor. Ve hani teleport artı tutuşturla beraber top lane'in kralı olabilir bu arada. Hani şakasız. Yani bunu absürt absürt spamlayan bir tayfa vardı bir dönem. Yine yaparlar diye düşünüyorum. Aa! Ne oldu lan? Ulti yok mu ya? Abi Varus'un ultisi var. Gel. Oy. Tonga'ya getirdik bunu ha. Ne diyeceğim? Senin şeyin yok. Shield Low'un yok. Görüşürüz kardeşim. Eyvallah. Sen daha mı kill var? Geldim. Tamamdır ya. Yani düz vuruş W yapmadım. Genelde düz vuruş W yapılıyor ama yani yani düz vuruşları direkt olarak W ile beraber de çok vuruyormuş ya. Wit's End'in de etkisi var ya. W fullledik. Bunun üzerine bir de mahvolmuş kralın kılıcı alacağız. Ki e, bu arada arkadaşlar bence ilk önce mahvolmuş kralın kılıcı süper gider. Ben güven var diye almadım. Zaten yok ettik. Bu arada ben de yeni fark ettim. Hakikaten Seraphine A F K'ymış. Bizim Karma da oyunu bıraktı. Böyle takılalım, test edelim videoda. Bizi falan nasılmış diye bir üç tem dört tem alalım. Sonra zaten bitirmeye çalışırız. Devam ki. Z problem gibi ama. Kardeşim gel.
Kaçtık. Fena hasar vurmuyoruz. Ben şu Mordekaiser'ın bir aklından bir geçeyim içinden. Pardon. Kardeşimsin. Sabahtan beri ver kırmızıyı, eyvallah. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Sabahtan beri top lane'de takılıyorsun yani. Şu an kill üstüne kill'e koşuyoruz. Bir de üst koridora gidelim abi. Samira aslında kasmış vaziyette ama böyle vaziyetin için bir dakika. Oha! Şey değil mi? Cooldown botlarıyla çok tatlı olur bu char. Ben niye cooldown botları almadım bilmiyorum. Oo.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى.
Esselam. Görüşürüz. <laughs> Bir dakika, kaçtım değil mi ben? Kaçtım kaçtım. Aa, oğlum nasıl ulti lan o? Bekle geldim. Oynarız aslında. Morde gelirse işler bozulur da. Bir dakika, ben Zed'e hedef alıp buradan bir ulti tutturmaya çalışabilirim. Zed. Kardeşimsin. Kardeşlik görevini yap. Aa! Samira tutabiliyor mu lan öyle? Kardeşim gireceğiz lan. Ne yapıyorsun Kozmox? Çık şuradan. Ya ya hayır. Ya. Bizim ekip de trole bağladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki hareketin e, nedenini incelemek adına bu hareketi yapan arkadaşla bir görüşelim bakalım. Evet Kozmox Bey, kameranızı rica edebilir miyim? Açabilir misiniz bizlere?
A- a- Alo.
Kardeşim o nasıl bir dive? Ha? Evet, nasıl bir dive?
Ab-
Niye, ne yaptın yani? Açıklaması var mı yaptığın şeyin kardeşim?
açıklaması şu. Ben Megamind. Hani bi- bilmeyen varsa
<laughs>
hani açıklaması bu, hani kimse anlayamaz, algılayamaz yani.
Teşekkür ederim. Oyunumuza devam edelim. <laughs> İyi günler abi. Şimdi devam ki abi oyunumuza. Bu olaylardan sonra yani Samira'yı avlamaya gidiyorum. Gwen istersen gel, istemezsen gelme. Samira da nereden yani çık neredeysen. Öf. Arkadaşlar şu üç eşyanın güzelliğine bakar mısınız ya? Trinity mahvolmuş, aklın sonu. Ben sadece vurmak istiyorum karşıya. Ayda olay çıkar Samira, olay çıkar. Bunu görmedin. Zaten görsen de. Uy, aldık bunu abi. Devam edelim. Benim bu ultiler niye bu kadar zayıf ya? Au. Burası problem. Dodging. Oha, öldüm lan. Geldim. Aldım. Neyse can dolduralım. bir yetmiş dört saldırı hızı var şu an. Canı da dolduruyoruz, mahvolmuş. Neyse ben side'a geçeyim artık ya. Artık ölme vaktin geldi kardeşim.
Ölmen lazım. Senin de. Sen de öl. Ölmezsen... Ama bu biraz kötü oldu ya. Arkadaşlar son eşyayı çok düşündüm de Sterak alacağım. Ama işte Anathema Chain olur. Bu Hullbreaker güzel olur aslında full ayrı kittiriyorsan. Onun işte Karabalta olur. Haşmetli Hydra dedim belki. Belki biraz A P çıkılabilir falan filan diye düşünürken kendimi Sterak'ta buldum. Devam ki. Ya kardeşim. Anın... Ama sen... Hadi biri gelsin lan buraya. Şu eşyaları bir deneyelim artık. Benim Sterak da bitmiş, okey. Oy, okey okey. Okey okey, biz sabahtan beri vurmuyormuşuz. Şuna basma W, adamsın. Ah be, öldü ama. Sterak lazımdı sanırım daha iyi yaşamam için ya. Neyse.
Neyse.
Kardeşim selamun aleyküm Morde. Oyunun acısı bir çıksın isterim ben. De bizim Malzahar delirdi. Mastermind Malzahar. Oy. Tamam. Kaç? bir seksen bir saldırısı, okey. Son eşya şey düşündüm bu arada. Haşmetli Hydra veya Vahşi Hydra. Nasıl satayım? Nasıl yani? Bay bay. Vahşi Hydra çok güzel olur aslında çünkü yeteneklerden de can çalırsa. Her neyse yavaştan oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadarmış. Yani güzel bu şekilde P B'de oyun atıyoruz. Deneme. Tak tam zamanda ulti. Al onu. Ölmeyecek lan biri alsın. Kaçtım. Mor... Lan Morde delirdi yine. Bizim Mastermind öldü. Lan gel buraya. Of. Ben kaçar. Gelebilirim her an. Gel. Gel. Gel kapışacağım seninle. Söz kapışacağım. Ama sen...
Volkswagen, das Auto.
Tamam. <laughs> Oğlum adama vuramıyorum. <laughs> Aa! Oğlum birbirimizden karşılıklı geçtik. Şunu da kes. Helal. Al onu da. Ee. Öleceğim yoksa. Bir Q atarsa...
Ananın.
Buradan videonun asıl sahibi K F C Eatbox reisimize selamlar. Beğenip abone olduktan sonra çıkabilirsiniz. K F C'ye saygımız sonsuz çünkü başlangıçta çok yardımı dokunmuştur. Elimizden de tutmuştur. Güzel keyif de almışızdır. O yüzden ben ayrıca birebir kişilik vesaire ilişki olarak da hala devam ettiğimiz için konuşmamıza ilişki. Ee, o yüzden sıkıntımız yoktur ve severim kendisi çok. Kendinize şimdilik iyi bakın. Görüşmek üzere.